Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizde kernel'lardan bahsetmiştik. Herhangi birinin yazdığı bir kernel'ı nasıl editleyeceğimizden, yani nasıl kullanacağımızdan bahsetmiştik. Bir veri seti seçip bu veri seti üzerinde yepyeni bir kernel'ı nasıl yazacağımızdan bahsetmiştik. Ve dersin sonunda yazdığımız örnek My First Kernel isimli örnek kernel'ımızı commit edip private bir şekilde, yani bana özel yayınlamıştım. Ama public bir şekilde de yayınlayabileceğinizden bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar bir de son olarak şey söylemiştim. Ben bu kernel'ı sadece size göstermek için yazdım ve bunu sileceğim demiştim. Şimdi diyelim ki bir kernel yazdınız ve bunu silmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yaparsınız? Geçen derste yazdığımız kernel'ın sayfasına geliyorum. Burada bir 3 tane noktacık var. Kernel'ımızı sil diyorum. Evet, silmek istiyorum diyorum. Sil dediğim zaman kernel'ımız silinmiş bir şekilde deleted kernel olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde size profil sayfamızdan bahsedeceğim. Daha doğrusu profiller hakkında bilgiler vereceğim. Bu sağ üst köşede bulunan sizin logonuza geliyorsunuz. My Profile'e tıklıyorsunuz. My Profile tıkladığınız zaman karşınıza sizin profil sayfanız çıkıyor. Bu neden önemli? Birincisi kendi profil sayfanızı geliştirmeniz için önemli. İkincisi de diğer insanların profil sayfasına girdiğinizde nereye bakıp neler öğrenebileceğinizi bilmeniz gerekiyor ki o insanlardan, o insanların yazdığı kernel'lardan faydalanabilirsiniz. Şimdi bu sayfada neler olduğunu isterseniz hep birlikte hızlı bir şekilde özetleyelim. Zaten gördüğünüz gibi anlaşılıyor her şey. İlk olarak bizim altta 3 tane sekmemiz var. Bunlar yarışmalar, kernel'lar ve discussion, yani tartışmalardaki elde ettiğimiz renkler. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir renke sahip değiliz. Hiçbir yarışmaya katılmadık. Daha doğrusu sadece contributor seviyesindeyiz. Burada kernel master seviyesindeyiz. Burada da discussion expert seviyesindeyiz. Buradaki 3 tane sekmenin en yüksek rütbeye sahip olan arkadaşlar genelde, aslında genelde değil, her zaman sağ üst köşede gösteriliyor. Yani özetle Datai Team Kernel Master şeklinde bir renke sahip. Hemen sola geçecek olursak burada takipçi sayısı ve burada da takip ettiğimiz insanlar var. Birazcık daha sola geçecek olursak burada Datai Team ile ilgili bilgiler mevcut. Sosyal medya, logo, ismi gibi gibi. Eğer ben buradaki profili değiştirmek istersem Edit Profile basıyorum ve buradaki bilgileri değiştirebiliyorum. Birazcık daha aşağıya gelecek olursak burada biyografi kısmı var. Bomboş. Buradan edit edebiliyorum. Burada followerlarımız, yani takipçilerimiz ve takip ettiğimiz kişiler var. Burada da aktivitemiz gözüküyor. Şuradan görebileceğiniz üzere arkadaşlar son bir yıldır neredeyse hiçbir aktivite gerçekleştirmedik. Bazen öğrencilerimiz tarafından gelen uyarılar doğrultusunda kernel'larımızı güncelleme yapıyoruz. Sadece gördüğünüz gibi 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kernel güncellemesi gerçekleştirdik. Son bir yıldır Kaggle'da aktif bir yayın yapmıyoruz. Tekrardan yukarıya gelelim.
Burada arkadaşlar yarışmalar, kernel'lar, tartışmalar ve datasetler diye 4 tane tabımız var. Yarışmalara basacak olursak katıldığımız yarışmaları gösteriyor. Boş çünkü yarışmaya katılmadık. Kernel'lara basacak olursak yayınladığımız kernel'ları görebiliriz. Şöyle yapmak istiyorum. Şuradan Most Vote'a basmak istiyorum. Burada ben bizimle paylaşılan tüm kernel'ları görebiliyorum ama siz sadece 26 tane görebileceksiniz. Tekrardan yukarıya gelelim. Discussion kısmında katıldığımız discussion'lar gözüküyor. Dataset kısmında ise paylaştığımız datasetler gözüküyor. Ops, şöyle yapalım. Home. Burada arkadaşlar 3 noktanın içerisinde bizim çok kullanmayacağımız organization, takipçilerimiz, notification ve account isimli 4 tane de sekme var, buton var. Bunlara bakmamıza çok da bir gerek yok açıkçası. Bu bölümle ilgili söylemek istediğim son bir şey kaldı arkadaşlar. Mesela örnek vermek gerekirse burada current rank ve highest rank diye bir şey var. Bunlar ne demek? Biz Datai Team olarak kernel bölümünde en yüksek 4. sıraya kadar yükselmişiz. Yani şöyle basalım buna isterseniz. Şöyle yeni bir sekme açalım. Kaggle Ranking kısmında. Biz şu an 8. sıradayız ama 4. sıraya kadar yükselmişiz. Yükseldiğimiz en yüksek sıralama şurada highest rank altında gözükebiliyor. Bu arada kernel kısmında kaç kişi olduğunu da şuradan görebilirsiniz. 102.914 kişi varmış. Burada 110.000. Burada biz göremiyoruz. Çünkü biz contributor seviyesindeyiz. Yani yarışmalara katılmadığımız için master seviyesinde, daha doğrusu sıralamada değiliz. Sıralamada olmadığımız için de buradaki kaç kişi olduğunu göremiyoruz. Büyük ihtimal siz de başlangıçta burada hiçbir şey göremeyeceksiniz. Şimdi burayı kapatmak istiyorum ve veri görselleştirme kursunda kullanacağımız görselleştirme araçlarından bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız size Python ile ilgili bir şey söylemiştim. Python open source bir kaynaktı. Yani bu ne demek? İsteyen herkes Python diline katkı sağlayabiliyor. Peki nasıl katkı sağlayabiliyor? Kütüphaneler yaparak. Bu kütüphane yapmak kavramını daha önceden açıklamıştım arkadaşlar. Şimdi bir kez daha üzerinden geçmek gerekirse, mesela zamanında bir kişi Matplotlib diye bir kütüphane yapmış. Bu bizim görselleştirme yapmamıza yardımcı olan bir kütüphane. Ama başka biri Matplotlib yerine başka bir kütüphane, başka bir görselleştirme kütüphanesi yapmak istemiş ve bunun adını da Seaborn koymuş ya da Plotly koymuş şeklinde farklı farklı kütüphaneler yapmışlar. Biz de bu kursumuzda dünyada kullanılan popüler görselleştirme kütüphanelerine değinmeye çalışacağız. Popülerleri öğrendikten sonra da nadir kullanılan ama önemli görselleştirme araçlarından bahsedeceğiz. Şimdi isterseniz ilk kütüphanemiz olan Seaborn'la başlayalım. Bu Seaborn kütüphanesi için kullandığımız linki ve hatta diğer kurslarımız için de mesela Plotly'yi burada İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir görselleştirme yapacağız. Burada depremlerle ilgili bir görselleştirme yapacağız. Burada da nadir kullanılan kütüphanelerle ilgili görselleştirme yapacağız. Burada bulunan kernel'ların yani notebook'ların linkini bu dersin altında kaynaklar bölümünden erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi hızlıca hepsini özetlemek istiyorum.
Seaborn, Matplotlib gibi görselleştirme kütüphanesidir. Burada Matplotlib'e benzer pek çok görselleştirme aracı bulunmaktadır. Mesela örnek vermek gerekirse bar plotlarımız var. Aşağıya doğru inelim. Başka nelerimiz varmış? Yan barlarımız var. Burada line yani point plotlarımız var. Aşağıya indiğim zaman joint plotum bulunmakta. Hızlıca hepsini anlatmayacağım. Şu an sadece aşağıya görmeniz açısından hızlıca inmek istiyorum. Şöyle genel bir bakış yapalım hep birlikte. En aşağıya geldim. Evet, en aşağıya geldim. Seaborn'da bu kernel üzerinden gideceğiz ve dataset olarak da Fatal Police Shooting'leri işleyeceğiz. Yani ölümcül vurulmalar, polis tarafından Amerika'da yapılan ölümle sonuçlanan ateş etme durumları. Şimdi isterseniz bir diğer kütüphanemiz olan Plotly ile devam edelim. Plotly interaktif bir kütüphanedir. Yani bu ne demek? Biz Plotly'ye inputlar verebiliriz. Burada input vereceğimiz aslında çok bir örneğimiz olmayacak ama Plotly de bize bu inputların karşılığında outputlar verebilir. Şöyle göstermek gerekirse mouse'umuzu yani cursor'ımızı plot üzerinde gezdirerek istediğimiz değerleri okuyabiliriz. Birden fazla değeri aynı anda görselleştirebiliriz. Plotly kütüphanesini kullanırken de hangi veri setini kullanacağız? World University Ranking, yani dünyadaki üniversite sıralamalarını içeren bir veri seti kullanacağız. Yine hızlıca aşağıya inmek istiyorum. Neler var şöyle bir bakalım. Scatter plotlarımız var. Bar plotlarımız var. Yine bir bar plot var burada. Geldik aşağıya. Şöyle birden fazla değeri aynı anda karşılaştırabileceğimiz plotlarımız mevcut. Pie chart'ımız var. Klasik bir pie plot. Bubble chart'ımız var. Büyük baloncuklardan oluşuyor. Histogramımız var. Histogramın ne olduğunu zaten biliyoruz. Word Cloud'umuz var. Aslında bu bir Plotly kütüphanesine ait bir görselleştirme aracı değil ama bunu burada anlatmak istedim. Box plot'umuz var. Scatter matrisimiz var burada arkadaşlar. Aşağıya iniyorum. Inset plotumuz var. Ve son olarak da 3 boyutlu görselleştirme yapabileceğimiz bir plotumuz var. Multiple subplotumuz var. Yani neredeyse tüm plotlarla ilgili birer örnek yapmış bulunuyoruz. Çıktım yukarıya. Şimdi devam edelim. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir veri setimiz var. Aslında burada ben zaman serileriyle ilgili bir prediction yani tahminleme çalışması yaptım. Ama burada bu tahminleme çalışmasını yaparken aynı zamanda Exploratory Data Analysis yaptım. Yani veriyi inceledim ve bu veriyi incelerken de dünya haritası üzerinde Plotly kütüphanesini kullanarak görselleştirme çalışması yaptım. Hemen şöyle gelelim. Neredeymiş bir bakalım. Mesela yapacağımız çalışmalardan bir tanesi bu. Dünya haritası üzerinde ülkelerin ve bu ülkelerin havaalanlarını görebiliyoruz. Bu havaalanlarını 2. Dünya Savaşı'nda bombalama yapmak için kullanmışlar. Biraz daha aşağıya geldiğim zaman da ise Mesela burada neyimiz var? Burada da yine ülkeler, ülkelere ait havaalanları ve bu havaalanlarından kalkan uçakların nereyi bombaladığı görülebiliyor. Mesela şuradan örnek vermek gerekirse buradan kalkan bir uçak şuradaki Libya'ya bomba atmış şeklinde bir örnek verebiliyoruz. Plotly kütüphanesini kullanarak map plotları yaptıktan sonra artık neye geçiyoruz? Deprem veri setimize geçiyoruz ve bu deprem veri setimizi kullanarak yine Plotly kütüphanesinin yardımıyla dünya haritası üzerinde bir animasyon gerçekleştiriyoruz. Burada görebildiğiniz gibi yıllara göre nerelerde deprem olmuş güncelleniyor. Biz bunu istersek durdurabiliyoruz ve istersek tekrar oynatabiliyoruz. Bunun tekrar oynayabilmesi için güncellemeniz gerekebilir. Şu an internetten kaynaklı bir sıkıntı gözüküyor. Bunu da öğrendikten sonra nadir kullanılan tool'larımıza gidiyoruz. Burada yukarıdan aşağıya hızlıca ineceğim. Çok kullanılmayan, nadir kullanılan ama kullanıldığı zaman faydalı olabilecek görselleştirme araçlarımızdan bahsedeceğiz. Daha önceden de belirttiğim gibi buradaki tüm görselleştirme kernel'larımızı bu dersin altında bulunan kaynaklardan açabilirsiniz. Veri görselleştirme kursunda nelerden bahsedeceğimizi öğrendiğimize göre şimdi bir sonraki dersimiz ile devam edebiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.